Evet, 10 Haziran 2009 yaşarken anılabilecek tek ustamız, ender ustalarımızdan bir tanesi Sayın Neşet Ertaş'ı anmaya devam ediyoruz. Yaşarken anmaya devam ediyoruz. Önemli olan yaşarken anabilmek zaten. Hani öldükten sonra heykelini dikmişsin, ne şeyi var, ne gereği var. Neşet Ertaş'ı bilmeyenlere inat. Neşet Ertaş'la devam ediyoruz. Bu arada çoktandır programımızda görmediğimiz, şuraya geçiyorum arkadaşlar. Çoktandır programımızda görmediğimiz bir canımız kardeşimiz burada şimdi. Onunla kavga ederek başlamıştık. Ama sonradan çok düzeyli bir ilişkiye oturttuk ilişkimizi. Uzun zamandır aramızda değildi. Sanıyorum yurt dışındaydı, orada ya da buradaydı ama geldi. Efsane geri döndü. Fatoş Can, şöyle dönüyorum. Şuradan diyeceğim efendim. Fatoş Can, Türk erkeğinin saçlarını borçlu olduğu hatun diyelim kendisine. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Şaka bir yana Latifemizi herhalde hoş görüyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Bugün Neşet Baba'yı anma günü yaptık. Çünkü bazı pop müzik ikonları efendim Neşet Ertaş'ın kim olduğunu tanımıyorlarmış. Kendilerini ezber ettirdik bugün. Biz konuşurken de altta tatlı tatlı çalmaya devam edecek. Mevsim başladı. Mevsimle birlikte o da başladı. Yani saçlar dökülmeye başladı. Şimdi önce Fatoş Can şunu soracağız. Ne olacak bu Türk erkeğinin saçla imtihanı?
Bu Türk erkeğinin saçla imtihanı öncelikle sizin daha yoğun ve sık saçlara kavuşmanızla birlikte. Onlar da size örnek alarak daha da yoğun olacaklar.
Valla ben bir şey ektirmedim kendiliğinden. Bak.
Yani Mesut Bey, çok üzülüyorum. Her gün böyle sizi izlerken saçlarınızın böyle yavaş yavaş tepeden açılması beni çok üzüyor.
Ablam bak bahçe duvarından açtım. Valla bu benim saçtım yani. Erkekte belli bir yaştan sonra mı açılıyor ya da mevsimsel dönüşümün saçla ilgisi var mı?
Şimdi şöyle aslında şu dönemlerde çok yoğun bir saçla ilgili inanılmaz bir reklam kampanyası var. Ya da belki medya inanılmaz bir patlama var.
Öyle bir patlama oldu, ne oldu?
Hani bir zamanlar saç ekimi böyle bakan plastik cerrahlar artık her gün saç ekim firması açılıyor ve her gün yeni bir saç ekim kliniği şeye giriyor.
Tukakaydı, öyle bakıyorlardı. Hı.
Ve herkes nedense 15 yıllık bir deneyime sahip.
Hı.
Hiç kimse 2 yıldır, 3 yıldır bu işi yapmıyor. Hepimiz 15 yıldır saç ekimi yapıyoruz.
15 yıl var mı Türkiye'de saç ekileli?
Var. Türkiye'de yaklaşık 73 yılında ilk önce Atilla Oymak Bey Türkiye'de ilk kez bu işi yapmış.
Ha, Atilla abi. Evet.
Ve ondan sonrasında 93'ten bu yana da Türkiye'de hakikaten yapılıyor ve artık Türkiye Avrupa'da bu konuda bir numara.
Bu enteresan. Neden bir numarayız mesela? Bizim ne özelliğimiz var?
Çünkü şöyle, biz greft anlamında inanılmaz yüksek greftler ekiyoruz. Ya kökler ekiyoruz.
Greft nedir annem? Ha, saç kökleri.
Dolayısıyla Avrupa'da bu kökler normalde bir Alman kliniğinde ortalama 600-800 greft ekiliyor ve Bu 600-800 greft için insanlar 7000-8000 eurolardan kapılar açıyorlar.
Yazık Almanlara, bak görüyor musun?
<laughs> Çok yazık.
Bir de Almanın eli ağır. Ağır sanayiden anladığı için.
Aynen öyle.
Bizim elimiz hafif.
Bizim elimiz hakikaten çok hafif ve ortalama 3500-4500 greftlere kadar artık rahatlıkla çıkabiliyoruz.
Biz ne kadar ekebiliyoruz greft olarak?
Bunun nedeni de mikromotorlu fuya artık.
Elimiz hafif değil, bayağı da seriymiş yani hatta.
Punchlarla çalışılmıyor. Mikromotor denilen özel bir uç var ya da özel bir motor var. Bunlarla çalışılıyor.
Kendi kendine mi motor?
Kendi kendine evet, manuel ya da otomatik kullanabiliyorsunuz. O sizin el becerinizde kalmış bir durum. Dolayısıyla çok net sonuçlar alabiliyorsunuz ve artık hani ben aslında bugün uzun zamandır size çıkmadığım için bir de üstümde çok size yönelik selamlar var. Birçok <laughs> birçok selam var üstümde.
Aleyküm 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 aleyküm. Hepsini eyvallah, hepsini sağ olsun.
Sizin yönlendirdiğiniz birçok hastamız hem sonuç aldı,
Artık onlar Mehmet Topuz'un gür saçları gibi <laughs> saçlarımı sahipler.
aldı ve özellikle bir hastam ismini söylememi istedi. Size yayından sonra da muhakkak söyleyeceğim. Çok büyük bir selam söyledi.
Tamam.
İzmir'den bir hastamız.
Eyvallah. Allah kurtarmış yani.
Kesinlikle ve şey diyor, Mesut Bey'e bu konuda inanılmaz bir teşekkür borçluyum diyor.
Allah yardım etmiş, siz kurtarmışsınız. Sağ olsun, eksik olmasın.
Almanya'dan bir hastamız.
Eksik olmasın.
Şimdi şöyle, ben bugün aslında saç ekimde yeni bir uygulama var.
Aha, flash haber. Yeni bir şey mi var?
Evet, yeni bir teknik var. Onun için özellikle geldim.
Tamam, dinleyelim onu. Dinleyelim onu.
Ozon terapi dediğimiz, yani şu an birçok işte vücuttaki birçok şeyde uygulanan ozon terapi artık saçta da kullanılıyor.
Ha, onu kullanıyorlar ozonu, evet.
Ve hani biz böyle şey diyorduk, bir hafta sonra hiç kimse sizin saç ekimi yaptırdığınızı anlamayacak. Artık bu dönem 3 gün sonra hiç kimse sizin saç ekimi yaptırdığınızı anlamayacak.
Nasıl bu?
Doku alımı yapılan bölgeye bir uygulama yapıyoruz ve bu uygulama 3 ya da 4 gün devam ediyor ve bu arada tabii ki bizim de pansumanlarımız devam ediyor.
Hı.
İkisi birleşince burası tamamen oksijenle yeniden yapılanması daha da hızlanıyor.
Hı hı.
Böyle de olunca tamamen kişinin o zaman problemi 3-4 gün sonrasında hiç kimse o kızarıklığımız da kalmıyor. Kızarıklık da tamamen kayboluyor ve o artık sakal görüntüsüne uzamaya başlamış, sıfırlanmış bir saç görüntüsü.
Hı hı. Hı. O kızarıklık ortadan kalkınca tabii.
3 gün sonra dönebiliyor. Hiçbir sıkıntı kalmıyor.
O zaman yani nekaat süresini tamamen azaltıyor gibi.
Tamamen azaltıyor. Yani o çünkü herkesin cilt yapısına göre de değişiyor Mesut Bey.
Hı hı.
Kiminde 7 gün diyoruz ama kimisinde 10-12 gün o kızarıklık devam edebiliyor. Ama artık böyle bir risk yok.
Hı.
Ozon terapi uygulandığı için tüm alanda bir hücre yenilenmesi ve bu hücre yenilenmesi daha hızlı olduğu için o dönem 3 güne. Dolayısıyla zaman hepimiz için çok kıymetli ve biz o zamanı en aza indiriyoruz artık.
Elbette ki. Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu operasyon yapıldıktan sonra mı ozon terapisi uygulanıyor?
Evet, operasyon yapılıyor. Bugün işleminiz yapıldı.
Hı hı.
Bir akşam zaten hastanede nekaat döneminiz, dinlenme döneminiz var. O akşam müşahede altında kalıyorsunuz. Ertesi sabah ilk pansumanınız yapılır, sargılarınız açılıyor. İlk ozon terapi uygulamanız yapılıyor ve bu 3 gün sizin ilk yıkamanıza kadar devam ediyor.
Hı hı.
Üçüncü gün o ilk yıkamada artık bizim bir hafta sonra dökülmesi gereken kabuklarımız Üçüncü günde dökülmüş oluyor.
O önemli bir şey. Peki bu hastanede yatma süresi bu şart mı her şeyde saç ekiminde?
Biz aslında değil, birçok yerde işlem yapılır ve gönderilir. Hani hasta yıkamasını bile kendisi evde yapar ama sonuçta bu maddi anlamda bir külfet ve ben diyorum ki eğer bir ödeme yapıyorsak bunun da karşılığını almamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Yani bir hizmet vermek zorundayız diyorsunuz.
O hizmet de verilmek zorunda. Zaten hani hasta beni bir tanıdığına bir de tanımadığına pişman oluyor. Beni tanıdığı için ben artık onun hastamızın 3. günü, 15. günü, 1. ayı, 3. ayı, 6. ayı arıyorum ve her seferinde Fatoş Hanım iyiyim, çok <laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Bu şey hasta takibi de önemli bir şey tabii ki.
Takip olması gerekiyor.
Peki şimdi tekrar hiç bilmeyenler için mesela baştan alalım. Daha önce konuştuklarımıza. Kimler saç ektirebilir, kimler ektiremez? Buradan bir bakalım önce.
Artık herkes saç ekimi yaptırılabiliyor.
Öyle mi?
Neden?
Ha.
Şimdi daha önce biliyorsunuz tansiyon ve şeker hastalarına saç ekimi yapılmaz deniyor idi.
Hı hı hı.
Ama artık hastane koşullarında ve farklı ilaçlar kullanarak diyelim şeker ve tansiyon hastalarına da rahatlıkla işlem yapılabiliyor.
Ya onlar da yırttılar artık.
Onlar da artık bu işlemler hakikaten sonuçlanıyor.
Çok şükür.
Sadece şeker hastaları normal iyileşme sürecinden birazcık daha geç iyileşmesi oluyor. Bazı hastalarımız da çok daha erken iyileşebiliyor. Birazcık farklı bir sistem. Doku nakli olduğu için herkesteki tepki çok daha farklı olabiliyor. Genetik yapı çok etkiliyor. Kişinin alkol alması, spor yapması ya da sigara içmesi bu iyileşme sürecini fazlasıyla tetikliyor.
Hı hı.
Aslında hani dediğiniz bilmeyenler için artık herkes neredeyse saç ekimini bizim kadar biliyorlar. Çünkü çok inanılmaz bir reklam propagandası var. Her yerde saç ekimine birileri <laughs> artık neredeyse öyle olacak.
Hı hı. Merdiven altlarında bile ektiriyorlar. Saç ekilir, saç ekilir. 5 dakika saç ekilir.
Artık kuaförler bile ya şuraya bir iki tel ekseydim durumuna geldi.
Hadi ya. Oo, pozisyona gel.
İş gerçekten çığırından çıkmak üzere.
Aa. Peki bir şey söyleyeceğim şimdi, tamam bu böyle ama tıbbi olarak hani tansiyon ve şeker hastalarının dışında bazı dökülmeler var. Hani tamamen dazlak denilen şeyler var. Onlara yapılabiliyor mu?
Tabii ki yani şimdi kişinin bu işlemden ne beklediği çok önemli. Yani eğer kişi 18 yaşındaki yaşını bekliyorsa zaten mümkün değil.
Hı.
Ya da şurada mincacık bir doku alanı kalmışsa pembe bir tablo çizmenin çok bir mantığı yok. Bizim çünkü yaptığımız buradaki dokunun, yani şuradaki dokunun %45'ini, %55'ini ön tarafa açık ya da seyrek olana yerleştirmek.
Arkadaki dokunun.
Bu işlem için de en ideal yaş açıkçası 28 ve 35 arası.
Hı. 28-35 arası.
Çünkü artık 30'lu yaşlar erkeklerin ömür boyu taşıyacakları o karakteri aldıkları dönemdir.
Hı hı hı.
Artık o anatomik yüz yapısı 30'lu yaşlarda erkeklerde oturur biliyorsunuz. Çok fazla değişme olmaz. Ve şakak çizgileri, akıl tepesi artık geriye gitmiştir. Yüz alın anatomik yapısı oturmuştur.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yaşlarda yapılan ekim hastayı fazlasıyla memnun edecek bir ekimdir ve donör alanının, verici alanının en yüksek oranda olduğu alandır.
Anladım.
Çünkü 40'lı yaşlardan ya da 35'li yaşlardan sonra da artık vücuttaki deformasyon sadece vücutta kalmıyor. Tüm saça da, cilde de etkilemeye başlıyor.
Saçı da
Dolayısıyla en güzel dönemler bu dönemler.
28-35 diyorsunuz. Peki halk arasında köse tabir edilen şeyler, insanlar var.
Evet.
Onlarda hiç saç olmuyor.
Yok, onlara hiçbir şey yapamıyoruz. Yani bir de şey çok mesela çok etkili işte.
Şansınız yok yani ha onların.
Ya sizin burada yok ama biz vücudumuzdan alırız.
Ha öyle şeyler diyenler de var.
Böyle bir şey yok Mesut Bey.
Yok mu?
Yani çünkü genetik yapısı bir kere çok farklı. Belli bir uzama 6-7 santimden sonra vücut kılları uzamıyor ve daha kıvırcık ya da daha kalın yapıda oluyorlar ve %60'ı tutmayabiliyor.
Hı hı.
Bunu söylerken elbette ki çünkü hastalar istiyor ki onlar için bir gref, yani bir kök bile çok önemli. Hepsi değerlendirilsin elbette ki ama bunu da belirtmek lazım. Evet, bu ekim yapılabilir ama grefleriniz tutmayabilir, dökülebilir. Bu muhakkak ki söylenmeli.
Dürüst olmak lazım en azından değil mi?
Birazcık. Yani elbette ki ticaret yapılıyor. Bu işin sağlık sektörü ticaret yapılıyor ama ticaretin de bir kuralı, bir etiği olması lazım.
Hı hı hı. O başka bir şey, doğru diyorsunuz. Hı hı. Etiği olması lazım. Peki mesela hani saç ektiriyor adam, kaşlarında da seyrelme var. Oluyor öyle hastalarda.
Oluyor, evet.
Orayı da aradan çıkartabiliyor musunuz?
Yapılabiliyor. Çok böyle 100-150 greflik bir ekim.
Hı hı. Hı hı.
Bizim 0.5 dediğimiz foliküllerle çok daha ince bir kaş yapısına yakın bir ekim yapılabiliyor ama tabii ki kaş kadar orijinal olmuyor. Birazcık daha kalın oluyor.
Hı.
Birazcık daha tam yüzde olduğu için de biraz sıkıntılı bir dönemi var ama çok net sonuç alırsınız.
Hiç olmamasından daha iyidir.
Hiç olmamasından daha iyi, evet.
Peki şey soracağım. Mesela aynı kökü taşıdığınız için doğal kendi renginde, yani kendi saçınız uzuyor aslında değil mi?
Tabii ki birebir kendi saçınızın, evet, bir çeşit doku nakli, uzayan, kestirebildiğiniz, beyazlayan, hani genelde erkekler Fatoş Hanım beyazlamayanları seçer misiniz aradan diyorlar ama <laughs> torpil istiyorlar.
Hadi ya. <laughs> Torpil istiyorlar yani.
O şey değil, hani düşünsenize sadece şurada siyahların olduğu yanları beyaz kokarca gibi bir saç şekli.
O ne ya, Mr. No gibi. Olmaz öyle ya.
Öyle bir şey olmuyor.
Hı hı.
Çünkü genetiğinde zaten beyazlaması varsa tüm alanın da doğal olması gerekiyor. Baktığınız zaman görsel anlamda hiç kimsenin ekim yaptırdığınızı anlamaması gerekiyor.
Hı hı.
Zaten böyle bir işlem yapılıyorsa bu orijinal birebir saç ekimi değildir. Yani doğala çok yakın, %100 olması mümkün değil ama şu kulak üstündeki yapının %85'inin buraya taşınmasıdır kaliteli saç ekimi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu baz alarak, şuradaki dokuyu baz alarak işlem yaptırırlarsa çok daha rahat ederler.
Hı hı. Kalıcı olur. Peki ne kadar zamanda yapılıyor saç ekimi? Yani bir hasta size geliyor ve oradan itibaren ne kadar sürüyor?
Yaklaşık 8-9 saatlik bir zaman dilimi. Bu işte hastanın bize gelişinden, tahlillerini verişinden, İşleme alınışına kadar 3 günlük bir zamanı ayırması gerekiyor.
Hı hı. 3 gün.
Yani hemen ertesi gün, genelde bu söyleniyor çünkü, ertesi gün işe başlayabilirsiniz. Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü bir cerrahi müdahale ne kadar ağrısız, dikişsiz, evet doğru, ağrısı yok, dikiş izi hiçbir şekilde yok, izsiz bir sistem ama yine de bir cerrahi sistem. Elimizde ufacık bir çizik olduğu zaman bile o kızarıklık bir hafta 10 gün gidiyor. Dolayısıyla yapılacak olan işlem 3 günlük bir zamanı gerektiriyor. 3 gün sonra çıktığınızda yine söylüyorum, hiç kimse sizin bir ekim yaptığınızı anlamayacak.
Peki son olarak şey soracağım. Hani tekrar dökülme ihtimali yok değil mi ekilen saçların?
Yok, genetik olarak maalesef ki dökülmeye kodlanmamış saçlar ve erkekler yine bu konuda 1-0 öndeler.
Hı hı. Anladım. <laughs> Güzel bir şeymiş. Bu bir ara böyle bir şey vardı. Nedir? Moda vardı. Hani kredi kartıyla hatta saç ekim kredisi falan bunlar devam ediyor mu?
Var. Evet, saç ekim kredimiz hala devam ediyor. Kredi kartlarıyla zaten artık neredeyse 24 ay, 48 ay ev gibi taksitlere bölecekler.
Greftler gibi yani taksite böldürüyorsunuz.
<laughs> Yani birçok kolaylık sağlıyoruz ve bizim şimdi şöyle bir özelliğimiz var.
Hı hı.
Greflerini hastanın birebir saydırıyoruz. Hani genelde şu çok söylenir.
Al kardeşim diyorsun. Ha.
Evet, işte Fatoş Hanım oluyor bize daha önce işlem yaptığımız. İşte bana 4000 gref denildi ama baktığınız zaman belki 1500-1800 greflik bir ekim. Artık o sıkıntı da yok ve ben herkese diyorum ki ben de işlem yaptırmak zorunda değilsiniz ama gittiğiniz yerde deyin ki lütfen ben greflerimi saymak istiyorum. Yani madem ki bu parayı veriyorsunuz, ben greflerimi saymak istiyorum.
Anladım. Hı hı.
Bizde de grefleri sayılır, onaylanır ve ondan sonra kendisi onaylar tabii ki, ondan sonra işleme geçilir.
Hı hı. Saçının peşine düşen adam. Güzelmiş ya.
Düşsün tabii ki.
Evet efendim, Fatoş Can gördüğünüz gibi özlemiştik kendisini.
<laughs>
Bize gayet mantıklı, net ve kısa cümlelerle anlattı. Anlaşıldı herhalde. Hani hazır yaza girerken deneyin derim. 0212 alan koduyla 229 02 ve 02'den tekrarlıyorum, 0212 alan kodu 229 02 02'den ulaşabilirsiniz Fatoş Hanım'a.
229 02 02.
Ayrıyeten bir de bilgi
Ayrıca www.saçekimturkiye.com.
www.saçekimturkiye.com www.saçekimturkiye.com. Özellikle bu yaz aylarında bizim buralara gelen şeyler gurbetçilerimiz için çok ideal.
Öğretmenim cep numaramı da verebilir miyim?
Ver.
<laughs>
Oo, cep numarasını veriyor Aslım Bey.
0532 568 23 45.
0532 568 23 45 568 23 45 0532 alan koduyla çok teşekkür ediyorum Fatoş Can.
Biz çok teşekkür ederiz.
Bekleriz yine.
Sağ olun, görüşürüz.
Peki. Evet efendim, Uyan Türkiye devam ediyor. Ey ahali! Sizin için buradayım. Oylarınızı bana verirseniz